Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer ikinci vlogumuzdayız ve bu vlogda neler yapacağız? Bir şey yapmayacağız aslında ama bir duyuru videosu çekeceğim. Şimdi ilk birinci olarak ben Minecraft çektim. Yani Minecraft'ın birinci bölümünü çektim. İkinci bölüm 15 dakikadan fazla süre olduğu için ikinci bölümü çekemedim. Ondan dolayı yani açıklanacak bir şey yok. 15 dakikadan uzun olduğu için videoyu atamadım. Siz bana bir uygulama önerebilir misiniz? Mobizen'den başka bir uygulama önerebilir misiniz? Onu soracaktım. Yani bu sorun bitti. İkinci, bende Bandicam var ama Bandicam bozuldu arkadaşlar. Bandicam bilmeyenler için söylüyorum. Bandicam bir bilgisayarda video çekme programı. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler lütfen yazmasın yorumlara. Biliyoruz ne söylüyorsun falan filan. Neyse. Bandicam'ım benim bozuktu. Yani bozuldu. Video çekiyordum ben. Atamadım. Neden? Çünkü bilgisayarda benim oturumum yok. Ayrıca YouTube bana yardım etmiyor nasıl oturum açacağım diye. YouTube'a ben ileti gönderdim. Ama YouTube bana maalesef yardım etmiyor. Yakında siz de bir şeyler e-posta göndereceğiz diyordu ama ben uzun bir süre, bir 3 ay falan bekledim. Hala gelmedi. Nasıl oturum açacağımı da bilmiyorum zaten. Aileme sordum bu konuda ama denedik, olmadı. Yani Mobizen'de arkadaşlar benim bir sürü videom var. GTA 5, Unturned falan. O tarz videolar var. Ama oturumum olmadığı için tabii bilgisayar. Bu saç ne? Bu ne lan? Bu tip ne oğlum? Bu ne lan? <laughs> Abi <laughs> bir saniye arkadaşlar, hemen geri dönüyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar diyeceğim. Devam edemeyeceğiz sanırım. Ha, devam ediyoruz, evet. Abi yuh ya. Abi yuh yani. Arkadaşlar şu an şu görüntüyü göstermek istemiyorum size.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Bir bana bakıyor, devam ediyor bir de, yürüyün gidin lan. Oğlum tövbe estağfurullah. Ben şimdi gösterebilirim. Anladınız zaten siz herhalde. Yani saçımı düzelttim ama gene olmadı galiba. Ama neyse. Ha, diyor, en son ne diyorduk? En son nerede kaldık? Nerede kaldık en son? En son. En son nerede kaldık? Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> En son babam bam bam babam babam bam bam babam bam bam bam. En son nerede kaldık? Telefonu niye böyle tutuyorum ben acaba? Ben gözüküyor muyum acaba şu an? Şimdi gözüküyorum. Şimdi. Evet. Saat kaç lan? Saati. Saat şu anda. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Saat 5 falan galiba şu an. Saat 5:30 oluyor. Aynen 5:30 oluyor saat. Şimdi nerede kaldık en son? Ha evet. Beni kendime video çekiyordum. Oturum açamıyorum. İşte YouTube'dan, yani YouTube'a ileti gönderdim. YouTube bana 3 aydır göndermedi. Yakında size hesap bir şey, rastgele bir hesap göndereceğiz dedi. Ama göndermedi. 3 aydır bekliyordum. Yani bunun duyurusunu yapmak istedim açıkçası. Bilgisayardan video çekemiyorum. Pardon, çekiyorum. Bilgisayardan video çekiyorum ama YouTube'a atamıyorum. Sadece şu an telefondan video çekebiliyorum arkadaşlar. Neyse benim diyeceklerim bu kadardı. Öbür videolarımızda görüşürüz. Son bir şey daha söyleyeceğim size. Haftada bir kez mi? 2 günde bir kez mi? 3 günde bir kez mi? 4 günde bir kez mi? Yani büyük ihtimal ben haftada bir kez yapacağım.
Çünkü bu aralar biraz yoğunum. Siz ne zaman istiyorsanız o zaman yapabilirim belki. Mesela bir gün her gün istiyorsanız 2 günde bir yapabilirim, 3 günde bir yapabilirim. Yani mecburum. Çünkü bir işim var. Ay, işim var diyorum. Bu aralar biraz yoğunum. Ondan dolayı yani haftada bir kez falan vlog çekebilirim. Oyun videoları 2 günde bir çekebilirim. Biraz yoğun olduğum için çok video gelmeyecek bu aralar. Sinsiye bak, sinsi hele sinsi. Sinsi. Pıs, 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 pıs. Buradayım burada. Kör. Sana demedik lan. Bak o nasıl geliyor. Tilkiye bak. Neyse arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Öbür vloglarda görüşürüz. Bay bay.